Değerli misafirler, Trofeo Pirelli'de sıralama turları sonlandı. Tur zamanlarına bir göz atacak olursak yirmi beş kapı numaralı tamamen turuncu Ferrari dört yüz elli sekiz'e yarışan Daniel D'Amato günün en hızlısı bir elli dokuz dört yüz yirmi sekiz. Arabası da çok şık, rengi de çok şık, tur zamanı da çok şık. Hemen arkasından Perez Montmartre geliyor. bir elli dokuz dört yüz otuz. Aralarında sıfır nokta sıfır sıfır iki gibi bir derece var. Hemen arkasından Dario Caso geliyor. bir elli dokuz dört yüz seksen üç. Yani baktığımızda bir elli dokuz dört yüz sınırında üç tane pilot var. Ve tüm pilotların da iki dakika derecesine girdiğini görüyorum. Aslında baktığımızda dün ve önceki gün pilotlar iki sıfır yedilerden başlamıştı turlara. iki sıfır beş, iki sıfır dörtlere kadar hızlanmışlardı. Dün bir tek pilot iki sıfır ikiye hızlanmıştı ki dün akşam yağan yağmur ve doluyla beraber pistimiz biraz temizlenmiş olacak, pist biraz hızlanmış olacak. Tur zamanları gerçekten iki üç saniye kadar daha iyileşti. Şu an bir elli dokuzları rahatça görebiliyoruz. Bu arada padok'a geçiş için ana tribünün hemen arkasında bir mobomuz var. Bu mobodan alacağınız kırmızı bilekliklerle padok'a geçiş yapabiliyorsunuz. Bu bilekliğin ücreti sadece yirmi T L'dir ve tüm gün boyunca istediğiniz kadar padok'a girip çıkabilirsiniz. Araçları yakından inceleyebilirsiniz. Belli ölçülerde yaklaşıp fotoğraf çekebilir, belki de pilotlarla tanışabilirsiniz. Dediğim gibi ana tribünün arkasındaki mobodan yirmi liraya alacağınız kırmızı bileklik ile padok'a geçiş yapabilirsiniz.
Adam çocuğu bebekle F bir arabasının yanında ya. Suzuki'de yakışıyor F bir arabasının yanında. İşe bak.